Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş, TR Challenger birincisi, daha doğrusu sezon 6 TR Challenger birincisi. Bir esnek 5v5 giriyoruz. Yani Cho'Gath aldım. Cho'Gath daha önce bir video çekmemiştim. Hani umarım zevkli bir video olur. İyi seyirler. Şu an duo olarak Atakan var. Solo queue'dan iki arkadaş var. Ve Rogu var. Katarina'ya karşı Cho'Gath güzel gidiyor. Katarina da biraz değişti biliyorsunuz. Tam olarak nasıl oldu bilmiyorum. Ama Cho'Gath Katarina'ya karşı biraz güçlü bir pick. Lane'i kolaylıkla alabileceğimi düşünüyorum. Yani late game'de bile Katarina bana herhangi bir şey <laughs> yapamaz diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Cho'Gath'in eski W'su adam flash atsa bile vuruyordu. Öyle bir bug'ı vardı. Onu düzelttiler. Şu an mesela Katarina'nın E'sine atamam diye düşünüyorum. Eskiden mesela W'ye bastığınız gibi adam flash bile atsa, E bile atsa o W'yi yiyordu. O susturmayı. Şimdi yemiyor. Hatta biraz bokunu çıkarmışlar. Hani sonradan atsa bile yemiyor. Tam ayarını yapamamışlar. Alistar'ın yeni halini hiç görmedim. E'si stun atıyor sanırım artık. Hem de Alistar'ın yeni halini görmüş olacağız.
Sound resumed.
Şu Atakan falan TS'ye gelse de <laughs> böyle bir muhabbet olsa ya. Kane sen de hiç konuşmuyorsun.
Konuşak.
Ne?
Konuşak.
Konuşalım. Video alıyorum bu arada.
Selamlar herkese.
Şu Alistar'ın yeni halini gördün mü ya? Ace'i stun falan atıyormuş.
Aynen aynen.
Böyle kulaktan dolma biraz biliyorum ama.
Böyle altında böyle bir şey çıkıyor. O tamamlanınca 4 saniyeye kadar bir düz vuruşu stun veriyor.
Q'su artık stun atmıyormuş yere düştükten sonra.
Değil mi?
Hani eskiden Q atınca yere düşünce bir saniye bekliyordun ya. Şimdi o yokmuş. Sadece zıplıyorsun işte.
Onun yerine işte E'sinin stun'ı geldi.
Bakalım göreceğiz işte bu oyun ya.
Bana geldi birkaç kere de fena değil ya. Bir dakika. Sende niye 4 farm gözüküyor şu an?
Bakta kalmıştır.
Ben
<laughs> 5 oldu lan. 5.
6 oldu.
Ne oluyor lan? 7.
Bunu nereden alıyor bunu? Para gelmiyordur inşallah.
8 oldu.
Parası geliyorsa var ya. 8 oldu.
Düşünsene yeni bir hack bulmuş minion hack sürekli böyle minion kesermiş gibi gold alıyor falan.
Ya. Çünkü base'den çıktığım anda 5 farmı vardı adamın. İlginç.
Dur şimdi gelsin.
9 oldu.
Item'ından falan anlarız.
He tamam. 0 oldu 0.
Ben de hala 9.
Ben de 0 oldu şimdi.
Buna ben basamıyorum değil mi Katarina'nın şeyine? Gerçi basılsa saçma olurdu ya. Abi 11 farm oldu. Ya bu ne? Bu
Yok yok, bende düzeldi şu an.
yok yok onu demiyorum. Bu 2 level gankleri ne muhabbeti?
Sen de hala bakta.
Ben anlamıyorum ya. Sürekli bana böyle normal oyun giriyorum abi. Trash falan geliyor. Şurada bekliyor. Herif geldi vurdu potumu aldı ya. Of.
Bir de geri kalmış oldu ya. Bir de ölmüş. Senin potun gitti ama.
Potlarım gitti ya. Bir de red almış da vurdu yani. Güzel bizimki de flash aldı.
Ne yapıyorsun? Helal.
Bizimki flash'ını aldı o düştü ya. Tın tırı tı tı. Atakan az konuş ya. Video alıyorum hiç ses yok Atakan. Bu Kane konuşmuyor.
Biliyor musun?
Aha,
Pek halim yok ya bugün. Yorgunum biraz.
anladım. Bu adamın sumsu yok.
Ne yapıyor? Neler yapıyor lan? Dur, Q tutturur muyum acaba? Tuttururum herhalde ya. Buraya gelecek misin?
Dive atarız onu. Bu da wave. Go.
Seni bekleyeceğim.
Bir arkada.
Çıktın herhalde ya. <laughs> Ha, güzel. Oha, neye öldün?
Anlamadım valla. Kule 500 vurdu galiba.
Topluca ilaçmışlar ya.
Abi canın vardı. Çıktın oradan. Sonra birden öldün.
İkinci hit yedim galiba, anlamadım.
Şuraya ward'umu atayım da ben. Kardeş az git ya. Git başka lane'e git. Gank at. Bot side'da Lee Sin. Red'i vardı. Gerçi senden de almış olabilir. Kanka sen red'ini verdin mi adama? Ha, sen de red.
Verdim galiba.
O ilk red'den başlamış. Red'i daha çıkmamış aynen. Lee Sin geliyor ya. Hadi Kayn kaç baba.
Öldüm.
Yaklaşıyorum.
Aldınız. Çok güzel. Öldü o.
Abi. Rogu başkan <laughs> çekti adamı W'mden çıktı. Mesela eski Cho'Gath olsaydı o Q attığında bile W yerdi. Bunun W'sunu bir düzelttiler. Böyle de çok boktan oldu.
Ve çok, çok vurdu bana ya. Deli mi ne bu?
Blue var.
Al istersen onu ya. Çok lazım olmayabilir bana.
Lazımsa şey yap.
Yok sen al, sana daha çok lazım olur o. Şeye girebilirsin aslında Infernal'a.
Bot pushlasın da alırız onu ya.
Katarina'nın ultisi değişmedi değil mi?
Aa resmen not.
Hemen de yaklaşıyorum. O adam görmediyse onları keser Infernal'a gireriz. Rogu başkan bekle. Abi keşke göstermeseydi ya.
Alayım ben onu.
Ha o zincir muhabbetiymiş.
Aynen altında zincir çıkıyor
Ne o?
Stun.
ya.
Zincir çıkıyor ya altında. O zincir herhalde maxlanınca stun atıyor. E'sinin yeni şeyi işte.
Kule alalım mı?
Alalım.
Bu ne lan, Q damage vurmadı.
Oha. Alırız aslında ya.
Ha şu zımbırtıyı almış. Şunu gördün abi. Kovalıyorum bunu. Şurada sıkıştırırız sıkıştırırız abi sıkıştırırız.
Mesela bari bizi.
Keseriz ya.
Ya atamıyor değil mi bu?
Allah tam bilmiyorum yeni hal.
Onu sikeyim.
Ben oraya gelemeyebilirim yalnız. Geldim.
Şuraya gelecek keseriz herhalde ya.
Yas alır topu.
Gerçi Q yememen lazım. Abi şuna girmiş olmasınlar ya. Bizimki TP almamış.
Olabilir.
Ben bu canla gidemem oraya ya.
Ben de yürüsem de yetişeceğim de aldılar herhalde. Yok almamışlar.
O Katarina ne yaptı öyle ya?
E falan atıyor bir yerlere. Onun üstüne gidip resetliyor sanırım. Q attığı
E mi bekliyor var?
Saniyede
yerlerde W'su mu ne?
Aynen. Q atınca W'su o duruyor. O W'sunu E atıyor. E atınca %70 cooldown düşüyor E'sinin. De damage'i çok attı ya orada. Hani item yoktu. Bir tek Megatron pelerini vardı üzerinde.
Yok canımız azdı bizim ya o yüzden öldük. Bayağı azdı hepimiz yani.
pek fazla sorun yaratmaz o ya.
Ben tutarım onu ya.
50 tane CC'miz var ya.
Bu ne abi, W vurmuyor ya.
Topu dive'lamaya gidiyorum ben.
Abi Lee Sin midde. Lee Sin bota iniyor.
Gibi.
Bunu da devam ediyor. Tamam, aldım.
Botta.
Kesersiniz hepsini.
Aynen, bence de hepsini kesersiniz.
Hata geliyor olabilir.
Katarina'nın canı azdı ya. Sanmıyorum geleceğini. Bak burada. Pot basmış.
Bir kanını bir alamet ya da alev yapabilirsin. Artıp duruyor hala. Kendi bir şeyler var.
Bug'da kalmıştır ya. Oyun yeni büyük bir patch'ten çıktı ya. Bu Katarina'yı ısırınca öldürüyorum.
Ben niye vuramıyorum buna?
Pasifim gözüktü.
Şaka mı amına koyayım ya?
Senin canın ne doldu öyle ya?
Bak videodayız ha, ölme.
Ben mi?
Aynen.
Allah izletiyorum ya.
Ölmem de.
Yalnız ne güzel kullanıyor böcüklerini.
Aynen. Ben olsam ölmüştüm orada.
Abi. Abi şaka mı ya?
Ay! Yedin mi sen onu? Yedin.
Yedim ölmedi. O 30 canı kaldı. En son baktım ben 30 canı vardı. Manam yoktu. Manam olsa daha önce yesem direkt ölecekti de. Neyse sıkıntı yok ya. Ben öldü diye bekledim, ölmedi.
Topta farm var ama birine gitmesi lazım o farma.
Tamam, ben geçerim o tarafa doğru doğunca.
Evet.
Neyse alın siz onu. Lee Sin AD kasıyor.
Devam.
Gerçi bir şey kasamamış henüz. Şimdi mesela o pasifi dolmuştu.
Gerçekten.
Basic vursaydı stun yiyecektik değil mi?
Burada beyin var galiba.
Değil mi Kane?
Aa beyin.
Çok iyi.
Biliyordum orada olduğunu ya.
Ben kaçtın sandım biliyor musun? Abi alın bir de.
Abi sıkıştım buraya ya. Kuleye vurdum amına koyayım ya.
Kimse ölmedi ha. Artı üstüne kill aldınız. Çok güzel.
Ben ignite atmıştım ona ya. Isırığım var. Isırığım var. Abi orada kuleye mis attım ya. Şu Katarina toplamasın.
Yok ya.
Ben ne yaptım amına koyayım ya?
Az önce çok kötü oynadım ya. Buradan geçiyordum. Kuleye nasıl vurdum bilmiyorum. Vuruyorum kuleye öyle <laughs> garip garip.
E'den mi sekti adamlara?
Yok, W atıp ignite bıraktım Alistar'ı da. Orada kuleye nasıl vurdum? Kuleye nasıl o kliği bastım onu anlamadım ben. Ya Atakan Jungle'ın sadece o tarafını güçlendirmeleri sence de biraz saçma olmamış mı ya?
Hangi taraf? Şey mi? Üst taraf mı?
Sadece bu taraf aynen.
Yani değil aslında ya.
Ben bir düşündüm de onu biraz mantıksız geldi ya. Keşke hani diğer tarafta da böyle bir şeyler yapsaydılar. Blue'ları var.
Ha? İyi geceler.
Bence çok zorluyoruz orayı ya.
Yok ya.
Devam edebiliriz oraya. Atlayacak.
Öldü mü o? Tam ısırığım yok. Biraz dönsek iyi olur. Da farm yapalım.
Lee Sin burada.
Bir açabiliriz.
Abi o ne kadar çok damage yiyor ya. Neyse bence bırakalım onu. Farm'a gidiyorum.
Bence mid'e gelseydiniz keşke.
Rogu bilendi ona ya. Senin de E yok değil mi sende? Şu farmı iteriz.
Burayı açtım. Var.
Pusalım mı Atakan? Gerçi senin canın yok ya.
Ne yapalım mı?
<laughs> Pusalım mı?
Ya sen oradasın değil mi?
<laughs> Hı de aynen senin canın az.
Çıkayım ya, canım az ya.
Flash'ım olsa yine bir şeyler yaparım buna da flash'ım yok ya. Şimdi
Artık canım var ama.
döndüm. Çok geç. Şu an teklerim Vayne'i falan ya Katarina'yı.
Muttan gidip oralar ward mu acaba ya?
Şunu biraz daha stackleyeyim ben. Dörtte henüz.
Bot kuleyi almaya çalışacak büyük ihtimal.
Tapı itiyorum ben. Zaten her yer itili. Ejder site'ına geleyim mi iteyim mi burayı?
İttir ya biz.
Sen ulti falan atarsa söyle. Biraz öne doğru gitti. Attı mı?
Attı attı. NP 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 NP. 5v4 atarız burada çok rahat.
Tamam ben burayı alacağım.
Al al. Sen kule al yeter.
Tamam.
Vartlı mı?
Ha?
Burası vartlı mı?
Sanırım ya. Emin değilim.
Hepsi orada değil mi? Tamam Katarina buraya gelmiş.
Kesersin onu ya.
Keserim ya çok rahat.
Şey yok onun.
Hatta dur flash diyeyim ben bunu. Kuleye zorlayın abi.
Dive atabiliriz aslında bunlara.
Atarız da Alistar'ın ultisi yok.
Fox atarsa.
Ben burayı zorlamaya devam edeceğim. Minion parti geliyor. Katarina'ya 10 saniye var. Siz bunu alırsınız ya. Ben de bu kulenin %50'sini falan alırım. Kata 7. Tamam, hızlı gelemeyecek. Bayağı vururum ben buna.
De bende.
Katarina oraya gelebilir.
Güzel.
Katarina hala gözükmüyor Katarina.
İnhibitör açarız.
Herhalde size geliyor Katarina. Aynen size gelmiş. Tamam, ben burayı açtım ya.
Sen devam et oradan. Kimse gelmiyor sana şu an.
Şu an birebir duracak kimse yok zaten ya. Hani Vayne belki kayıtlarsa o da zor gibi gözüküyor. Surrender verdiler ya. 30 puan güzel.
Sound muted.
Beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Bir 5v5 esnek girmiştik. Öyle videoyu almak istedim. Kısa bir oyun oldu ama artık yapacak kişi yok. Hani herhangi bir şey yapmadım oyunda zaten. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bu videoların devamı gelecek. Hani şu an girdiğim esneklerin hepsini videoya almaya çalışıyorum. Bu sıra vizelerden dolayı biraz yoğunum. Hani daha az video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.